Merhaba. İspanyol mutfağına ait tipik bir aperatif göstereceğim bugün. Patatas Bravas yapacağım. Madrid orijin ama İspanya'nın neredeyse bütün tapas barlarının belki de en tipik atıştırmalığı diyebiliriz. Tabii bu tarifi verirken 3 ayrı tarifi paylaşmış olacağım sizinle. İlki dışı çıtır, içi yumuşak patatesler. İkincisi en geleneksel ve orijinal tarifiyle bir aioli sos. Üçüncüsü de salsa brava, yani brava sos. Bu üç tarifi de ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Önce patatesle başlayacağım. Nişastası bol, nemi birazcık daha az olan ruset patatesler yine kullanıyorum. Dışı koyu renkli ve kalın olan patatesleri tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü o içindeki yoğun nişastadan faydalanacağız. Öncelikle soğuk suyun içine, yani oda sıcaklığındaki suyun içine bütün patatesleri atacağım. Şimdi ısındıktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Hatta bir tane de suyu çok az aromalandırmak için defne yaprağı atacağım ama şart değil. Bu patatas bravasının aslında patates kısmını yapmanın tek yolu değil. Dilerseniz birazcık daha ufak doğrayıp kızartabilirsiniz. İsterseniz tamamen fırında yapabilirsiniz. Ekstra bazı püf noktalarım olacak, sizinle paylaşacağım. Eğer bu şekilde yaparsanız her seferinde hiç istisnasız çıtır çok lezzetli patatesler elde edersiniz. Şu an patatesler birazcık daha asitik bir ortamda pişiyorlar. İçine karbonat ekleseydim eğer alkali ortamda dışı birazcık daha kabuk tutacaktı fırından çıktığı zaman. Ama tabii bu kabuk her zaman çıtır olacağı anlamına gelmiyor. Özellikle nişastası az bir patates kullanırsanız. Eğer nişastası yüksek, nemi az bir patates tercih eder. Bir de üzerine belki bu miktar için, yani 3 tane patates için yarım çay kaşığı kadar da karbonat eklerseniz patatesin içerisindeki pektin ve çözünebilir lifler çok daha çabuk parçalanacağı için nişasta da daha çok ve daha çabuk açığa çıkacak. Haliyle daha çıtır patatesleriniz olacak fırından çıktığı zaman. Ben tamamen kullanacağım yöntemin ve püf noktalarının etkisini size göstermek için bugün karbonat kullanmayacağım. Bir de o sodyum tadını ben çok fazla sevmiyorum ama siz özellikle tercih ediyorsanız tabii ki ekleyebilirsiniz. Benim için özellikle önemli olan tabii içinin birazcık pişmiş olması ama dışının yumuşak olması. Çünkü birazdan bu patateslerin hepsini hırpalayacağım süzerken ve dışının çok az bir püreyle kaplanmasını sağlayacağım ki fırındayken çokça çıtır olsun. Evet, ilk püf noktası sıcakken, henüz buharı üstündeyken bu patatesleri süzgeçte şöyle üst üste sallamak, birazcık böyle hırpalayarak dışında ve ince tabaka bir püre meydana getirmek. O yüzden zaten özellikle dışının yumuşamış olması gerekiyor dedim. Eğer patatesiniz çok çok fazla haşlandıysa neredeyse yuvarlak olacak kadar hırpalamayın. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Yuvarlak bir patatesimi çıtır yapmak daha kolay, yoksa köşeleri olan birazcık daha pürüzlü bir patatesimi. Tabii ki çıtır olması için o köşelere ihtiyacımız var. O yüzden çok düz bir hale getirmeyin patatesleri.
Evet, burada yapmak istediğim şey patateslerin dışındaki buharı tamamen uzaklaştırmak ve içindeki sıcaklığın da dışarı çıkmasını beklemek. Evet, salsa brava ile devam ediyorum. Şöyle zeytinyağını koydum. Çok çok ince doğradım. Beyaz soğanları ekliyorum hemen. Salsa sos demek bu arada zaten. O yüzden salsa sos diye bir şey görürseniz menüde tam olarak hangi sosu kastettiklerini sorabilirsiniz sipariş etmeden önce. Tuz ekliyorum. Karabiber. Bu arada V harfi de İspanyolca B olarak okunuyor. Brava da aslında sokak dilinde öfkeli, asabi demek. Birazcık da o acılığına atıf yapıyor. Cayenne ya da çili biberi kullanabilirsiniz. Ben her zaman kullandığım şu kuru acı biberlerden ekleyeceğim. Orijinali aslında İspanya'da sherry şarabından yapılan bir sirke kullanmak. Üzüm sirkesi de tercih edebilirsiniz. Tabii ki kesinlikle aynı şey değil. Bende de yok şu an, o yüzden üzüm sirkesi kullandım. Bazı tariflerde domates kullanıldığı da oluyor ama kesinlikle aynı tadı vermiyor açıkçası. Bir de daha pürüzsüz, daha yoğun bir tat istiyoruz. O yüzden püreyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. İlla domates kullanacağım derseniz de çekirdeklerini ve suyunu kullanmazsanız çok daha iyi olur. Neredeyse bir 4-5 dakika kadar bu şekilde çevirdim. Şeker ekleyeceğim. Şimdi un ekleyeceğim. Bu kısmı atlamamanızı tavsiye ediyorum. Çok fazla koymanıza gerek yok. Ama kesinlikle bir derinlik katıyor sosa. Hem de birazcık kıvam verecek. Öncelikle şurada birazcık çevireceğim. Yine unu koyduktan sonra bir 3-4 dakika böyle pişirirseniz kesinlikle olmazsa olmazı o tipik tadı veren isli paprika. Genelde acısını ve tatlısını koyarlar. Ben de şu an sadece tatlısı olduğu için onu koyacağım ama miktar olarak oldukça da fazla koyacağım. Aslında neredeyse bütün dünyanın kullandığı bir marka var, La Chinata. Türkiye'de sadece yarım kiloluğu satılıyor maalesef. Şöyle oldukça fazla koydum. Gördüğünüz gibi son dakika ekledim bu isli paprikayı. Böyle sonradan ilave edilmiş aromaları olan baharatları genelde sonlara doğru eklemeyi tercih edin. Ki gördüğünüz gibi bu baharatı ben genelde bir kaba alıp kullanmıyorum. Kendi kabında kullanıyorum ki o aromayı olabildiğince alabileyim. Şimdi yaklaşık bir 25-30 dakika şu eklediğim tavuk suyuyla güzelce demlenecek.
Yaklaşık 25 dakika 30 dakika demlendireceğim. Rondodan geçirip kullanacağım. Bütün buhar uzaklaştı, soğudu. Bu arada ben sıcakken birazcık daha üzerine tuz serptim ki o nemi birazcık daha kolay çıksın ve dışı tat alsın. O ince kabuğa yardımcı olsun diye. Şimdi ilk olarak haşladık, süzdük. Buharı üzerindeyken hırpaladık. Dışını bir püre yaptık. Daha sonra bütün buharının gitmesini bekledik. Üçüncü püf noktası ise şu an 190 dereceye getirdim. Isınmasını bekliyorum. Isınmış fırına almak ve sıcak tepsiyle fırına almak. İçine koyduğumuz o sıcak yağ ile beraber doğrudan ince bir kabukla kaplanmasını sağlamak. Şöyle güzelce yağladım. Aslında çıtır patatesleri elde etmenin en garanti yolu ördek yağı kullanmak ya da kas, ama genelde ördek yağı kullanılır. Zeytinyağı ile çok az miktarda birleştirip tamamen kapladıktan sonra fırında dışı tamamen renk almış çıtır, lezzetli patatesler elde edebilirsiniz. Fırınım ısındı. Tepsiyi de koydum. 1-2 dakika bekleyeceğim. Evet, tepsiyi çıkardım şimdi. Oldukça sıcak. İçindeki yağ da aynı şekilde. Bütün yüzey kaplandı. Şimdi aralarını açarak fırına koymak üzere hazırlıyorum. Tabii ki üst üste gelmesin, yan yana bitişik durmasın ki her tarafından yoğun sıcaklıkla kabuğun oluşmasına yardımcı olsun. Yaklaşık bir 25 dakika sonra zaten çıkartıp karıştıracağım. Tekrar fırına. Yaklaşık yarım saat geçti. Patatesleri şöyle alt üst yapacağım. Şimdi aioli sosu göstereceğim. Özellikle geleneksel, orijinal hali diye bahsettim girişte. Çünkü maalesef menülerinde bu sosa yer veren şefler sarımsaklı aioli ya da sarımsaklı mayonezin bir karşılığı olarak sosa yer veriyorlar. Ama aslında zaten sosun ham maddesi sarımsak ve mayonezle pek de bir ilgisi yok. Bu açıdan bence bu sütlaca sütlü sütlaç demeyi tercih etmek gibi bir şey. Zaten kelime anlamı olarak da zeytinyağı ve sarımsağın bir birleşimi. Aioli sos aslında sadece sarımsak, tuz ve zeytinyağı ile yapılır. Her ne kadar İspanya'da bile artık kafelerde sosun içerisine yumurta sarısı konuluyor olsa da bu yine de o sosu mayonez yapmıyor. Çünkü orada amaç birazcık daha yumurta sarısının içerisindeki lesitinden faydalanarak biraz daha akışkan ve daha kolay bağlanmış bir sos elde etmek. Yani çift renk üzerinde sos görmek istiyorsanız siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben sunumda da yine orijinal bir paylaşım yapmak için aioli'yi geleneksel haliyle hazırlayıp salsa brava ile birleştireceğim ve o şekilde servis edeceğim. Birazcık daha meşakkatli ama bana sorarsanız çok daha leziz bir sos oluyor. 3 tane sarımsağı attım. Tuzla beraber ezeceğim. İsterseniz bölerek de koyabilirsiniz. Daha kolay olur.
Diğer sarımsağı da ekledim. Kalan tuzumu da ekledim. Bunu neredeyse şeffaflaşana kadar ezeceğim. Tamamen pürüzsüz bir hale getireceğim. Bütün lifleri parçalanacak. Daha sonra zeytinyağını eklemeye başlayacağım. Mayonezde daha önce belirtmiştim. İnce ince dökerseniz daha kolay bağlanır demiştim. Ama her zaman toparlama ihtimaliniz var. Ama bunda maalesef öyle bir şey yok. Birazcık daha zor çünkü emülsiyon haline getirmek. Bunu da o yüzden ip kadar bile değil, damla damla dökmek lazım zeytinyağını. O yüzden şöyle bir fişek kullanırsanız tek başınıza olduğunuz durumlarda çok daha rahat olur. Şöyle kenarları da sürekli toplayarak hepsini aynı anda ezmeye çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi istediğim hali şu. Daha çok yağ dökersem daha sıvı olur gibi bir mantığı yok bunun. Tam bir doyum noktası var. Oradan itibaren zaten toparlanmaya başlıyor. Yaklaşık 4 tane sarımsaktan şu oranda muhteşem lezzetli bir sos elde edebilirsiniz. Ezdiğimiz için uzun süre yağlarını çok daha net bir şekilde açığa çıkarttık. Zeytinyağının aroması ve asidiyle bir araya gelince bu tadı mümkün değil rondoda yakalamak. O yüzden gerçekten bu tadı denemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Şöyle bir kıvamı var. Patatesler de hazır. Tam istediğim rengi aldılar. Şöyle bir tanesini seçtim, içini göstereceğim size. Evet, dışı çıtır, içi böyle yumuşacık. Tavsiyem tabii bunu bir kasede ya da eğer döküm bir mini tencereniz varsa ya da saganaki gibi bir sahanınız varsa onu da servis etmeniz. Ben şimdi görsel olarak birazcık daha hoş çıksın diye fotoğrafta bunu da servis edeceğim.
Ekrana baktım, tam olarak rengi gözükmüyor ama gerçekten muhteşem bir rengi var. Şimdi sosu birleştireceğim. Şöyle cam bir kap aldım özellikle. Önce aioli sosumu ekleyeceğim. Şimdi salsa brava'yı ekleyeceğim. Yani brava sosu. Bu arada bunu sadece bununla değil, midyeleri pişirirken de değerlendirebilirsiniz. Ya da kalamarları beraber pişirebilirsiniz. İspanya'da sadece patatesler için kullanılmıyor bu sos. Ve buluşturma vakti. Yine denerseniz şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.